Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
E, buraya farklı vida takılmış. Orijinaliyle hiçbir alakası. Farı sökeceğiz. Öncelikle şu ön ızgarayı filan, altta da <clears throat> gizli vidalar var. Kontrol ettiğimde elektrik geliyor bu soketlere. Beyaz sinyal kablosu. Yani araçtan gelen elektrik farın altında böyle bir beyin var. Buradan içini açıp size göstereceğim. Verdi. Şimdi şu beynin vidalarını da oksit ve artan sizden bu durumu paylaşılan temizleyip tekrar yerine bir iletkensizlik olduğu zaman bu
Don't stop, don't stop, don't stop, don't stop. This game ain't nothing, this game ain't nothing. On my way to the top, on my way to the top. I love this money, I love this money. Just set it on fire, just set it on fire. Don't mean nothing, 'cause it don't mean nothing. Here's one for the night. Don't waste my time, don't waste my time.
Evet. <clears throat> Ürünü temizledik. Gerekli temizliğini de yaptım. Selüloz kontak şurasında bir çatlak var. Muhtemelen buradan beyaz sıcak silikondan buralarda da oksit izlenimi var. Son kez kontrol ettiğimde bir ayrıntı daha gözüme çarptı. Bakacağız ne işe yaradığını kontrol edeyim. Buradan söktüm. Kondansatör büyük ihtimal. Acaba şuraya sotör oluyor herhalde. Şunu buraya bununla ilgili bir yardımına ihtiyacım var.
This game ain't nothing. On my way to the top. I love this money. Just set it on fire. 'Cause it don't mean nothing. Here's one for the night. Don't waste my time. Don't stop, don't stop. This game ain't nothing.